A K P iktidarı son on yıldır dünyanın otoriter yönetim ve liderleriyle sarmaş dolaş olmanızın sebebi ne? Yerliyiz ve milliyiz diyorsunuz. Yeryüzündeki mazlumların sesiyiz, Müslümanların hamisiyiz diyorsunuz. Bir taraftan da Uygur Müslümanlarına yapılan ve başta soydaşlarımıza yapılan zulme ses çıkarmıyorsunuz. Bırakın sessiz kalmayı, Çin ile sarmaş dolaş oluyorsunuz. Afrika'da ve Latin Amerika'da otoriterlerin gücünü pekiştirmek için birçok yardımda bulunan ve davetli veya davetsiz birçok ülkenin ulusal seçimlerinde manipülasyon operasyonları yapan Rusya ile de sarmaş dolaş oluyorsunuz. Bu otoriterlerle bu kadar samimi olmanızın, müttefik derecesinde ilişki geliştirmenizin sebebi ne? Biz biliyoruz ama sizden de bir açıklama bekliyoruz. Despotlarla sıkı fıkı olurken Batı'ya ve özelde A B D'ye emperyalist şeytan on beş Temmuz'da parmağı var derken A B D'nin bahçelerinde geziyor ve A B D ile ilişkilerimizde hiçbir çekincemiz yok diyorsunuz. Yunanistan'da A B D üssü kuruluyor diyorsunuz ama Türkiye'de Amerikan üslerinin Yunanistan'dan çok daha fazla olduğundan bahsetmiyorsunuz. İçeride sıkışan iktidar, milli ve yerli bütün kurumları, değerleri ve yönetim sistemini tarumar etmişken, milli ve yerli krizler yaratıp insanlarımızı enflasyon canavarının kucağına atmışken çıkıp diyor ki yeni dünyada, yeni düzende rol oynuyoruz. Siz önce kendi evinizin refahını, barışını ve bekasını sağlayın. Madem bu kadar muktedirsiniz, madem dünyanın yeni düzeninde rol oynuyorsunuz, kendi evinizin içindeki bu ekonomik sıkıntı, bu yangın neden? Tüm dış politikaları blöfler ve tehditler üzerine kurulu. Başımıza hangi çorapları örüyorlar, hangi bedelleri bize ödetecekler belli değil.